Böyle Kürt değil, boyu kısa mı?
Türklerde naziklik yok.
Şu şekilde çekince kendim gerçek bir vlogger gibi hissediyorum.
Ben utanıyorum.
Niye uzun boylu erkekler kısa boylu kızları seviyor? Bırak ben uzun boyluyla sevgili olayım. Zaten kısasın, git kısa bir çocukla sevgili ol. Bakayım.
Bizim odada çalışma masasını kaldırmış.
Biz çeyiz bakmaya geldik.
Tencere kapak misali.
Simge çeyizine göre bir şey bulamadı arkadaşlar. Evlenmemeye karar verdi. Oh, şey çekecektik. A yüz bire gideceğiz ya, ben şey olacaktım ya, teyze.
Sana klip çekeyim mi? Şu an yüzüm çok güzel gözüküyor benim.
Arkadaşlar kirpiklerime bakın.
Gerçekten
Sadece bir
kendi malımmış gibi. Şöyle yaptım ya. Kanka bir kilomuz alıp yiyelim mi böyle?
Ne?
Ben sigara içecek misin?
Yok mu? Bak.